Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Beşiktaş derbisini simüle ediyoruz. Buyurun Reji. Arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenip kanala abone olup yorum atarsanız seviniriz.
Büyük karşılaşma için her şey hazır. Galatasaray ezeli rakibi Beşiktaş'ı konuk ediyor.
Sergen Hoca son taktiklerini veriyor Sergen'e.
Mücadele Yağmurlu bir İstanbul gününde Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bu karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Okan Hocam skor tahmini alabilir miyiz?
Ve top oyun alanını terk ediyor.
Beraberlik diye düşünüyorum ama
Taç Beşiktaş'ın.
Benim de içime bir beraberlik geliyor.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz.
Ama inşallah gollü beraberlik olur da bari.
Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario
keyifli olur, evet.
Bizim Fenerbahçe Galatasaray derbileri gibi olmaz inşallah.
Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Mauro Icardi var.
Gerçi sizin maçlar gollü oluyor.
Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz.
E, Genellikle yediğimiz için atmaya çalışıyoruz.
Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Jota'nın da ilk ilk on bir maçı olacak galiba, değil mi?
Evet. Oynarsa olacak.
Torreira bu şuta geçit vermedi.
Büyük ihtimal oynayacak.
Bu şutla öne geçebilirler. Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Uğurcan uzaklaştırdı topu.
Beş. Beşiktaş yani topa sahip başladı oyuna.
Beşiktaş hücumda hareketleniyor.
Biraz daha baskılı.
Şimdi güzel bir orta gönderebilir.
Gerçekte de neler olacak? Aşırı merak ediyorum. Güzel bir maç olur ama.
Hakem maçın önüne geçmezse güzel maç olur.
Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
İnşallah.
Icardi, Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı.
Liverpool maçından sonra böyle bayağı yorgun dönecekler.
Galatasaray topu kaptı.
Onun avantajını kullanabilirseniz eğer.
Belki yenersiniz.
Torreira.
Yani o da var. Bir de motivasyon olayı da var.
İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor.
Şimdi Liverpool'a yendikleri için ekstra motivasyonlu da olacaklar.
Torreira topu kaptırıyor.
İşte kalkıklık da olabilir hocam. Anlarsınız ya.
Anladım.
O kalkıklıktan faydalanabilirsiniz.
Rafa Silva.
Benim ümidim şey yönünde.
Nefis bir müdahaleyle topu kazanıyor.
Okan Buruk ikinci yarı e, skor istediği gibi olmadığında hemen orta sahadan bir iki oyuncu çıkartıp forvet oyuncusu alıyor ya.
Abdülkerim Bardakçı.
Çift forvet önüne.
Hı hı.
Mario Lemina.
Evet.
Orta sahanın boşalmasından yana ümidim var.
Barış Alper Yılmaz.
Ama Beşiktaş'ın ilk otuz kırk dakikalarda gol yememesi lazım. Gol yerse çok sıkıntı olur ben, bence maç.
Icardi.
Yani istediğimiz gibi olmaz skor.
Bir rakibini arkasında bıraktı.
Bahsettiğin gibi o ikinci yarıdaki geçiş oyununu halledebilirseniz atarsınız.
Müdahalesi yerinde.
Orta sahaya rahat geçtiğin zaman atma şansınız yüksek.
Rafa takımının hücumunu şekillendirecek.
Gönlüm atmanızdan yana hocam.
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı.
Sadece bir tane değil, çok atarız da.
Yunus Akgün.
İnşallah.
İlkay.
İnşallah inşallah.
Icardi. Mario Lemina.
Ligin başında açılan puan farkını düşürmemiz lazım.
Abdülkerim Bardakçı.
Yoksa sıkıntı.
Bir de bizim bir maç eksiğimiz de var.
Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar. Şutu engelliyor. Galatasaray korner kullanıyor. Öne geçme fırsatı yakalayabilirler. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve bir korner daha kullanılacak.
Oradan bir hata çıkarsa kötü olur.
Orkun Kökçü. Emirhan. Ve rakibine topu kaybettiriyor.
Rafa yine Davinson'u yatırır mı acaba hocam?
Yunus Akgün takımını hücuma çıkarma çabasında.
Ümidimiz o yönde.
Top kaleye yöneldi.
Aman aman.
Ve bu şut kalede tehlike yaratmıyor. Kaleci kurtarıyor. Çerni. Topun dışarı çıkmasına müsaade etmiyor. Çerni.
Ben bu maç tarafsız kalamam hocam.
Şimdi topu içeriye taşıma çabasında.
Bir tarafım belli.
Ve kaleci bu şutta dikkatli.
Hadi be. Tarafımı da belli ettim iyice.
Gerçi herkesin bileceği gibi tüm Fenerbahçeliler bugün Beşiktaş destekleyecek yani. Kaçınılmaz.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Kaleci rahat kurtarıyor. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Galatasaray topu kaptırdı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Rakibin baskısı var ama topu kalecisine yumuşattı. Orkun Kökçü. Ndidi. İyi yere gönderdi. Rafa Silva. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Offside değil miydi?
Bana da offside gibi geldi ama bilemiyorum.
Torreira.
İlk yarı bitmek üzere. Aynen.
Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Icardi maçın ilk devresinde takımına çok büyük bir katkı veremedi.
İlk yarıda sahada hayalet gibiydi. Gol atamamasını geçtim, ciddi bir pozisyona bile giremedi. Umarım ikinci yarıda toparlanır.
Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor.
Bakalım ikinci yarıda gol atan çıkacak mı?
Torreira. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez topla buluşuyor. Barış Alper Yılmaz. Emirhan. Ndidi. Çerni. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Çok
Oo.
Çok tehlikeli bir yerde.
kritik bir hücuma faulle durduruyor.
Sarı.
Kart görmesi sürpriz olmaz. Evet, hakem sarı kartı gösteriyor.
Bakalım maçın bundan sonrasında nasıl oynayacak?
Tam da içimden Orkun bir frikik golü atsa falan filan geçiyordu böyle hocam. Söylemedim. Hop burada böyle bir şey oldu.
Bakalım Orkun mu gelecek topun başına?
Rafa.
Serbest vuruşlar
Hayda.
Jurasek
çerçeveyi büyük farkla ıskalıyor.
Jurasek vurdu.
Kaleciye iş düşmeyen bir serbest vuruş oldu.
Alakasız bir şekilde gitmiş.
çok kötü kullanmış. Soyunma odasında Sergen tokatlar bunu.
Ya, teknik olmayan oyuncunun kullanmasına gerek yok yani serbest vuruş ya da free kick.
Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Güzel bir orta fırsatı yakaladı.
El Bilal.
Müthiş fırsat yakalamıştı fakat topu oyun alanında tutamadı.
Tehlike daha da büyümeden top dışarı çıktı.
Bizim derbi gibi olmaz inşallah diyordum hocam.
Torreira,
Bizim derbi gibi oldu.
Davinson Sanchez, Icardi,
Aynen. Şoma ağzı hocam.
Yunus Akgün, Singo, Yunus Akgün, Icardi için iyi bir top. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Savunmanın dengesini bozmak için sürekli pas yapıyorlar.
Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Torreira, Singo, Davinson Sanchez, Mario Lemina, Eren Elmalı, kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Uğurcan Çakır, Mario Lemina. Şimdi rakipten baskı geldi.
Seyircilerimizin dikkatine. Sahaya lazer tutulması yasaktır.
Abdülkerim Bardakçı,
Lütfen kurallara uyunuz.
Galatasaray'dan top kaybı. Orkun Kökçü. Normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Singo.
İlginç bir futbol izliyoruz hocam.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Çok kısır bir maç.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Evet.
Ndidi.
Şomazlığımız tutacak diye şey yaptı hocam ya.
Şimdi gerçekte eğer ki ya Beşiktaş'ta fizik kondisyon olarak bu şeyde sıkıntı var ya.
Çerni. Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti.
Fizik olarak daha üstün taraf tabii Galatasaray.
Evet.
Ee, Uduokhai ile başlayabilir stoperde Emirhan'ın yerine.
Abdülkerim Bardakçı.
Aslında tandemini buldu.
Yunus Akgün.
Jalo Emirhan. Bence öyle oynatacak ama fizik üstünlüğü olarak Uduokhai ile faydalanmak için belki Emirhan'ın yerine Uduokhai'yi oynatabilir.
Davinson Sanchez. Topun dışarı çıkmasına izin vermedi. Etkili bir müdahale yapıyor. Ve düdük çalıyor. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak.
Ne olursa olsun gerçek maç böyle olmasın.
Evet.
Ben o temennideyim.
Keyifsiz. Ger- gerçek gerçekten keyifsiz yani.
Vurursa takımını öne geçirebilir. Orkun Kökçü bir anda topu kaptırdı. Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz. Osimhen. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor.
Ndidi harika girdi araya.
Güzel kaptı.
Çerni. Beşiktaş topu kaptırıyor. Ve topu uzaklaştırıyor.
Topu oradan direkt uzaklaştırmaya karar verdi. Yerinde bir karar.
Orkun Kökçü.
Üst K G oynayanlar yattı hocam.
Orkun Kökçü.
<laughs>
<laughs>
Barış Alper Yılmaz.
Hayra değil hocam.
Abdülkerim Bardakçı.
Bunun şorsu da <laughs> olmaz. Bu ne?
Şans çıkmayacak.
Barış Alper Yılmaz.
Pozisyon diyor bırak.
Aynen.
Kritik noktada rakibin pasını kesiyor.
Şortsuz çıkmayacak bu.
Şimdi fırsat yaratabilir.
Doğru düzgün şut yok cidden.
Pası yere.
Hadi oğlum.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Shorts. Hadi oğlum. <laughs> Hadi ya.
Kaleci bu şutu kurtarıyor.
Kalan süreyi düşününce bu çok kritik bir kurtarış oldu.
İlkay çıkıyor.
Bunun gibi bir fırsatı tekrar bulamayabilirdi.
Sara oyuna giriyor. El Bilal çıkıyor. Tammy Abraham oyuna giriyor.
Derinlemesine bir top gönderdi. Kornerden gole çok yaklaştılar.
Hadi be.
Üstten az farkla dışarıda.
İyi bir korner organizasyonu ama kafa vuruşu isabetsiz
Girecek sandım ben bir.
Ben girece ben de gireceğiz sanırım bu arada.
oldu.
Topun girişi çok güzeldi de.
Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen iki dakika maça ekleniyor.
Trabzon maç simülesindeki Stika'nın golü gibi.
Eren Elmalı.
Evet.
O kafa golünü hatırlıyorsunuz hocam.
Hatırladım.
Osimhen. Torreira. Ve hakem son düdüğünü çaldı. doksan dakikanın sonunda skor eşitliği söz konusu.
Şom ağzımızı açtık. Fenerbahçe Galatasaray derbileri gibi dedik. Aynısı oldu.
Kısır. Berabere. Golsüz.
Doğru düzgün şut yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.